Herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımıza siyaset bilimci Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Bugün dünyanın da Türkiye'nin de tek bir numaralı gündemi var. İsmail Haniye, Hamas lideri Tahran'da suikastla öldürüldü. Bomba bir haberdi. Sabah bununla uyandık. Zannediyorum bugün pek çok yayında da bu konular işlenecek ama biz farklı bir boyutundan bu konunun ele alalım istiyorum. Yani Erdoğan'ın dış politika tercihleri ve sonuçlarını biraz konuşmak istiyorum. Çünkü şöyle bir geriye baktım, bana katılır mısınız bilmiyorum. Yani Erdoğan'ın dış politika ortakları gaz verdiği, desteklediği ve arkasından ortada bıraktığı veya sahiplenemediği, mesela işte Mursi meselesi gibi, İhvan meselesi gibi var. İşte Suriye'deki İhvan uzantıları ortada bırakması gibi ve Gazze perişan vaziyette ve İsmail Haniye de bugün öldürüldü. Şimdi buradan baktığımızda bir yerde bir hata var. Nerede hata var?
Aslında bir yerde bir hata yok. Komple bir hata var ve komple bir fiyasko var. Komple fiyaskonun da en önemli sebebi ta 2012'lerden, 2013'lerden itibaren Türkiye'nin dış politika şirazesini komple bozdular bu adamlar. Ve bunların yaptıkları özellikle Erdoğan'ın ve o dönemde Ahmet Davutoğlu'nun stratejik derinlik sarhoşluğu diyorum ben buna. Bu derinlik sarhoşluğu içerisinde işte biz Orta Doğu'da, Suriye'de, işte Irak'ta, Filistin'de, işte İran'da, Mısır'da, Kuzey Afrika'da her istediğimizi yaparız. Buralar eski Osmanlı bakiyesidir. Buralarda işte bizim atalarımızın buralar fethettiği yerlerdir falan. Böyle bir mantaliteyle yaklaştılar. Yok işte Şam Emevi Camii'nde namaz kılacağız. Yok işte Gazze'ye gideceğim. Hala gitmesini <laughs> bekliyoruz. Gazze'ye ta 10 senedir gidecek. Yani şöyle söyleyeyim size. Sürekli yanlış ata oynamalar söz konusu.
Yanlış at ama şu doğru at o zaman neresiydi? Şimdi bir başta yayının başında da girişte de dedim Mursi olayı. Yani eğer halkın seçimiyle gelmiş birisini desteklemeyip de darbeciyi mi desteklemeliydi? Veya günümüzde İsmail Haniye'yi değil de Netanyahu'yu mu desteklemeliydi? Veya Suriye'de yani oradaki muhalefeti değil de Esad'ı mı desteklemeliydi? Bu açıdan baktığımızda yanlış at derken ne kastediyorsunuz? Buradaki problem ne? Yani elini attığı kuruyor derken yani buradaki konumunun ötesinde bir pozisyon alma mı?
Anlatayım. Evet.
Siyaseten bunları malzeme olarak kullanma mı? Gaz verip sahip çıkmama mı? Nedir mesele?
Şimdi uluslararası ilişkilere giriş 101 dersinde öğrencilere öğrettiğimiz çok temel bir şey vardır. Devletlerin dış politikası devletlerin çıkarlarına göre şekillenir. Devletlerin normlarına göre, devletlerin dünyayı nasıl çiçeklerle, böceklerle bezemek istediklerine göre, devletlerin akşam rüyalarında gördükleri şeyi sabah gerçekleştirmek istemelerine göre şekillenmez. Çıkarlarına göre şekillenir. Erdoğan devletin çıkarlarını aldı bir köşeye koydu, ülkesinin çıkarlarını aldı bir köşeye koydu. Onların yerine kendi siyasi hareketinin vizyonunu, ütopyasını, çıkarlarını ve hatta iç siyasete malzeme yapmak, bunları siyasetin merkezine yerleştirdi. Hata olan bu. Tabii ki Mursi iktidara geldiği zaman Mursi'nin ülkesi, Mursi yönetiyor Mısır'ı, onunla iletişim ve etkileşim içerisinde olmak gerekir. Onunla işbirliği içerisinde olmak gerekir. Tabii ki Suriye'de bir değişiklik olduysa, Suriye'de bir yönetim değişikliği olacaktıysa o yönetim değişikliğine uygun siyaset formülasyonlarını yapmak gerekir. Fakat tekrar şunu söyleyelim, işte mesela Mursi'nin yerine Sisi darbe yaptı Mursi'ye asker ve yönetime el koydu. Aynı şekilde bu yeni yönetimle işbirliği içerisinde yoluna devam edeceksin. Başka ülkelerin rejimlerini Türkiye değiştiremez. Böyle bir gücü yok. Buna dünyadaki hiçbir ülkenin gücü yok zaten. Bunu yapmaya çalışan ülkeler de kepaze oluyorlar. Yani mesela Amerika'nın işte Irak'ta yapmaya çalıştıkları, Afganistan'da yapmaya çalıştıkları ortada, beceremiyorsunuz bunu.
Yani Mursi'ye sahip çıkacaksan da Sisi ile iyi ilişkiye geçerek oradan belki sahip çıkma şansın belki de olabilirdi.
Farklı bir sosyoloji. Tabii şimdi bakın şöyle, Mursi'ye sahip çıkma diye bir olay olmaz. Yani şöyle olur. Siz etik gerekçelerle, normatif gerekçelerle yapılan bir darbeye eğer belirli kafanızda soru işaretleri varsa veya itiraz noktaları varsa bunları diplomatik bir dille kullanırsınız, genel ifadelerle, işte demokrasi, insan hakları, anayasa vurgulamalarıyla. Fakat siz Mısır'ın iç siyasetindeki bir aktör gibi hareket edemezsiniz. Böyle yaparsanız Türkiye'nin çıkarlarına aykırı hareket etmiş oluyorsunuz.
Peki buradan hareketle Suriye ve işte Gazze'nin hali.
Bunu demek istiyorum.
Yani el attığı yerlere bakıyoruz işte.
Evet.
Mısır'a el attı, kuruyor.
Kurutuyor.
İşte Suriye el attı, şimdi kurudu. Gazze el attı mı atmadı mı? Yani o da biraz bir tuhaf bir durum ama işte Gazze'nin hali perişan, taş taş üstüne kalmadı. 40 bin insan, çoluk çocuk kadın öldü orada. Şimdi burada baktığımızda da yani Mısır örneğinde analiz ettiğiniz, burada Suriye'de ve İsrail'de olay, Gazze'deki olay sahip çıkmama mı? Gerçekten arkadan iş çevirme mi?
Veya iç siyasete malzeme amaçlı kullanmak mı? Samimiyetsizlik mi? Gaz verip arkadan satmak mı? Veya gaz verip muktedir olduğunu zannedip sahip çıkamamak mı? Nedir mesele?
Sonuncusu değil, yani öyle bir niyeti yok. Sahip çıkmak gibi veya işte ne bileyim işte Gazze'deki, Suriye'deki insanlara veya işte Irak'taki insanlara yararlı bir şeyler yapmak gibi bir niyeti olduğunu hiç zannetmiyorum. Bakın şöyle söyleyelim. Türkiye şu an İsrail petrolünün çok önemli bir bölümünü tedarik etmekte. Nasıl tedarik ediyor? BTC, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı üzerinden akan petrolün önemli bir miktarı İsrail'e gidiyor ve bu İsrail'in akaryakıt ihtiyacının çok önemli bir bölümünü karşılıyor. Bir örnek bu sadece. Yani bugün şimdi
Yani müttefiki Azerbaycan'ın
eğer böyle bir gücü var diyorsanız Türkiye hani dedi ya dün değil evvelsi gün Recep Tayyip Erdoğan dedi ki biz işte Libya'ya nasıl çıktıysak, biz işte Karabağ'a nasıl müdahale ettiysek aynı şekilde İsrail'de sıradadır. İsrail'e de müdahale edeceğiz. Yeter ki güçlü olalım gibi bir çıkış yaptı. O kadar retorik olarak boş, içerik olarak boş ki. Yani sen eğer bir şey yapmak istiyorsan önce BTC'den gelen petrolü kesebilirsin. Gemi ticareti devam ediyor. Yani gemiler tırım tırım Akdeniz üzerinden İsrail'e bütün gerekli olan ham maddeleri sağlıyorlar. Ne için sağlıyorlar? Oradaki o askeri operasyonun devam edebilmesi için, ekonomik koşullarını yerine getirmek için bunu yapıyorlar. Yani şunu demek istiyorum. Bu maddi kanıtlara baktığınız zaman Türkiye Devleti'nin, Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye Devleti'nin aslında İsrail'e karşı Gazze'yi savunmak gibi bir niyeti olmadığını gayet açıkça okuyorsunuz. Yani o zaman geriye hangi ihtimal kalıyor? Geriye retorik ve diskur. Yani bir söylem oturtarak bunu iç siyasette malzeme yapmak. Neden iç siyasette bunu malzeme yapıyor? Çünkü bunun karşılığı var. Şimdi bakın bir örnek vereyim size. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarlarına göre hareket etse, dünyanın terörist olarak baktığı Hamas'ın yönetici kadrosuna Türk pasaportu verir miydi bu yönetim, bu rejim? Bakın size bana birçok eski kamu çalışanına Türk pasaportu vermiyor. Türkiye Cumhuriyeti pasaport vermiyor. Çocuklarına bile, eşlerine bile pasaport vermiyor. Hamas'ın lider kadrosuna pasaport. Belki öldürülen Haniye'nin cebinde ay yıldızlı Türk pasaportu vardı, biliyor musunuz? Yani bu bir dramdır. Bakın şimdi sen gideceksin bir taraftan Hamas'la, bir taraftan işte İslami Cihat'la, bir taraftan işte ne bileyim Hizbullah'la flört edeceksin.
İran'ın dümen suyunda. Niye? Çünkü bütün bu örgütleri İran zaten organize ediyor. Bunların bütün para kaynakları İran ve Katar üzerinden. Türkiye bunların güdümüne girmiş. Bakın düşünün siz ya. Şimdi bunu birazcık böyle Osmanlı kültürünü, Osmanlı tarihini falan idealize eden vatandaşlar da bir tahayyül etmeye çalışsınlar. Ya Osmanlı böyle miydi? Osmanlı kıytırıktan bir Arap emirliğinin veya işte İran Şahı'nın güdümünde mi büyük bir devlet oldu? Eğer büyük devlet diyorsanız Osmanlı için. Yani Türkiye'nin yaptığı bugün tamamen İran'ın doğrultusunda ve İran'ın da ötesinde Rusya, Çin, İran mihverinin doğrultusunda hareket etmek. Bakın tek NATO üyesi ülke olarak Türkiye bugün korkunç derecede dünyanın terörizmle ilintili gördüğü gruplara lojistik destek veriyor, diplomatik destek veriyor, hatta ve hatta siyasi destek veriyor doğrudan.
Hı hı.
Yani bu sadece Hamas'la alakalı değil. Suriye kırsalında El Nusra'dan tutun vakti zamanında IŞİD'e kadar ne kadar cihatçı, manyak, işte o bölgeyi yakan terörist grup varsa bunların arkasında Türkiye vardı. Cihatçı trafiğini bütün ülkenin sınırlarını açtılar. Ta işte Çeçenistan'dan, Dağıstan'dan, eski Rusya'daki farklı bölgelerden, Türk Cumhuriyetlerinden, oradan buradan gelen bütün cihatçılar Türkiye'yi üs olarak kullandılar.
Hı hı. Hocam bugünkü haberi gördünüz mü? Esad Erdoğan'ı ve Davutoğlu'nu kara para aklama ve teröre finansman sağlama listesini süresini uzatıp yine o isimleri eklemiş.
Tabii.
Bugün yeni bir şey. Yani kara para aklama, Suriye'de kara para aklama ve terörü finanse etme.
Gördüm.
Hani bizimkiler yalvarıyor ya şu anda Esad'la görüşelim görüşelim diye. Adam da sen bunları yapıyorsun diyor.
Ya şimdi şöyle kendimizi Esad'ın yerine koyalım.
Yani buyur hocam.
Yani bir kere Esad bir diktatör. Kendi halkını öldüren bir katil. O ayrı bir mesele. Fakat programın başında vurguladığım nokta, şimdi Türkiye'nin görevi kendi normlarını, kendi değerlerini Suriye gibi, Irak gibi, işte Orta Doğu'nun başka bilimum ülkeleri gibi ülkelere empoze etmek değil. Bunu yapmanın bir takım yolları var. Eğer democracy promotion yapacaksanız, yani demokrasiyi destekleyecekseniz bunu yapmanın farklı yöntemleri var. Çok daha yumuşak soft power kullanarak, yumuşak güç kullanarak bunu yapma şansınız var. Bunu böyle höt yaparak veya başka ülkelerin iç siyasetine istihbari kanallarla, askeri kanallarla müdahale ederek bunu yaparsanız bunun geri dönüşü çok tehlikeli bir şekilde Türkiye'nin toprak bütünlüğünü de tehdit edecek kadar ciddi yaptırımları beraberinde getirir.
Hı hı.
Şimdi kendimizi Esad'ın yerine koyalım.
Teper yani.
Esad evet bir diktatör. Fakat Erdoğan'ın son 8-10 yıldır yaptığı politikaları unutacak mı zannediyorsunuz? Bunu böyle bir günde, aa işte tamam gel el sıkışalım. Bunu böyle bizim Türkiye'deki sosyal medya, Türkiye'deki diğer yerleşik ulusal medya şey gibi algılıyor. Yani Erdoğan'la Esad el sıkışacaklar, iki lider aralarında böyle şahsi bir takım problemler var. Bunları çözecekler. Sonra da ilişkiler kaldığı yerden devam edecek.
Hı hı.
Gene söylüyorum, uluslararası ilişkilere giriş 101 dersi. Devletler arasında kalıcı düşmanlıklar ya da kalıcı dostluklar olmaz. Ve devletleri yöneten liderlerin arasında da böyle dostluk ilişkileri veya şahsi dostluklar ülkeler arası ilişkileri etkileyebilecek bir boyuta tırmanmaz. Tabii ki önemlidir bir liderin iradesi.
Evet.
Hadi biz barış yapalım, böyle bir iradeye sahip olması dış politikanın yönelimini değiştirebilir. Fakat iki lider arasındaki kişisel ilişkilerden kaynaklanmaz, kişisel sempatiden kaynaklanmaz bu. Mevcut çıkarların onu gerektirmesinden dolayı bu yapılır.
Evet.
Şimdi Erdoğan'a şunu sormak lazım.
Şimdi
Ne vardı da sen daha önceden Suriye'de cihatçıları destekledin, Suriye'nin toprak bütünlüğüne aykırı hareket ettin. Hatta şu an Kuzey Suriye'yi işgal altında tutuyorsun. Hangi gerekçelerle bunları yaptın? Şimdi ne değişti de sen hangi gerekçelere istinaden bu politikanın tam tersini izleme gerekliliği hissettin? Bunu sormak lazım ama bunu soracak bir gazeteci veya bir akademisyen kalmadı Türkiye'de.
yarın öbür gün bu konuda da benzer bir şeyi Gazze konusunda da görebilir miyiz? Çünkü mesela Mavi Marmara'yı hatırlayalım.
Tabii ki görebiliriz.
Yani Mavi Marmara destekledi, organize ettiler İHH ile birlikte.
Evet. Evet.
Sonra bana mı sordunuz noktasında ortada bırakıverdi.
Aynen. Şimdi Erkam Bey bir şey soracağım. Şimdi hatırlayacaksınız Suriye'de, Türkiye Suriye'de bu işte işlere girdiği zaman cihatçılarla falan hatırlayacaksınız bu cihatçıların tedavisi, eğitimi, para toplama faaliyetleri vesaire hepsi Türkiye'de gerçekleşiyordu. Yani Türkiye'ye geliyorlardı bu adamlar.
Adamı savaştırıyorsan parasını da vereceksin, tedavisini de yapacaksın.
Mesela yaralandıysan savaşta yaralı. Gel tedavi edeyim seni. Şimdi peki ben şunu soruyorum. Gazze'de savaş çıktığı andan itibaren kaç tane Gazze'li çocuk Türkiye'deki hastanelerde mesela göz ameliyatı, bacak ameliyatı, başka türlü ameliyatlar oldu veya tedavi gördü? Yanıtı söyleyeyim mi size?
Hı.
Çok üzülerek. Sıfır. Sıfır.
Neden?
Yani
İstememesi mi, muktedir olamaması mı?
ya her ikisi de istememesi şöyle, İsrail'le olan ilişkiler o kadar girift ki. Bakın bunu zaten Türkiye en yüksek kanallardan, en yetkili ağızlardan şu ana kadar söylemedim, hatırlayacaksınız. Ya biz İsrail'le çok girift ekonomik ilişkilere sahibiz diyor adamlar. Yani bakan seviyesinde söylediler bunu daha önceden. Ve biraz önce söylediğim mesela Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol hattı üzerinden İsrail'e sevk edilen petrol. Bu işin içinde tabii ki Bakü'nün yetkisi var. Ankara'nın yetkisi olduğu kadar. Bakü de buna onay vermez. Mesela Bakü ile yani Azerbaycan'la İsrail arasındaki ilişkiler çok çok yakın.
Çok yok.
Ermenistan'la olan mücadelede İsrail birebir Azerbaycan'ı destekledi. Dikkat ederseniz Türkiye'nin Hamas'ı desteklemesinin tamamen karşısındadır Bakü yönetimi. Bundan çok da rahatsız oluyorlar.
Hı hı.
Şimdi şunu demek istiyorum. Ben şuraya bağlamak istiyorum. Hani dediniz ya, acaba bu Suriye'deki veya işte benzer şeyleri Gazze'de de yapar mı? Bunu yapıyor zaten. Bakın bugünkü katliamın önemli müsebbiplerinden bir tanesi Türkiye. Türkiye nasıl bunu yapıyor? Dolaylı yoldan yapıyor. Tabii ki bunu satıhta görmüyorsunuz ama İsrail'le ticari ilişkileri devam ettiriyor. Mesela diplomatik ilişkileri kesebiliyor mu? Ticari ilişkileri kesebiliyor mu? Yani tamamen iç politika bazında Gazze'deki yaşanan dramı oya çevirebilmek ya da kendine sempatizan oluşturabilmek adına iç siyasi hedef olarak, iç siyasi araç olarak kullanıyor Erdoğan. Ve bakın bunu görmek çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bunu görmeyenler zannediyorlar ki Erdoğan aslında ümmetin lideri, halife, işte İslam dünyasının doğruları söyleyen, dik duran lideri falan. Böyle bir algı oluşturuyorlar, bir algı operasyonu. Fakat Orta Doğu coğrafyasında Mısır'dan Mağrip'e, oradan işte Şam'a, oradan Filistin'e, dünyadaki bütün Müslümanlar yavaş yavaş gerçekleri görmeye başladılar. Yani Türkiye'yi yöneten liderin aslında ne oradaki o İslam coğrafyasında acı çeken insanların kaderleriyle alakalı bir endişesi var, bir üzüntüsü var samimi olarak, ne de herhangi bir şekilde bir barış getirmek için vizyon veya siyaset geliştirebilme kapasitesi var. Böyle bir kapasite de yok zaten.
Mahmut Abbas da hatırlarsanız Türkiye'ye davet konusunu bu gerekçelerle bahsetmiş olduğumuz samimiyet testiyle alakalı gerekçelerle reddetmişti ama yine geleceğini ifade etmiş ama İsmail Haniye de Ağustos ayında bugün Ömer Çelik iktidar sözcüsü Ömer Çelik ifadesine göre Ağustos ayında Türkiye'ye gelip mecliste konuşma yapması planlanıyormuş ama öldürüldü.
Tabii.
Yani sonuçta hocam
Ben de başka bir duyum aldım. İsmail Haniye Ağustos'tan da önce bu suikastten olmasaydı suikast bir gün sonra gelip Erdoğan'ın elini öpecekmiş 93 kere ve Erdoğan'la böyle yan yana, ya bunlara inanıyor muyuz?
buyurun. Neden 93 kere?
Yani hayır hayır, şunu demek istiyorum, yani dalga geçiyorum.
Ha, öpmeye inandık da 93 kere niye onu?
Rakam büyük geldiği için öyle söyledim.
Ha.
Belki de 103 keredir. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani
Ya kim uyduruyor bunları? Yani
bunları şöyle söyleyeyim size. Yani yok işte normalde Ağustos'ta biz bekliyorduk kendisini, gelecekti falan. Bunlara hiç inanmayın, rağbet etmeyin bunlara. Niye rağbet etmeyin biliyor musunuz? Şu anda bakın Haniye'nin öldürülmesi, bu suikast de tamamen Erdoğan'ın iç siyaset için kullanmak istediği bir şey. Öldürülmeseydi de iç siyaset için kullanmaya devam edecekti. İslamcılarda ahlak olmaz. Onlar en kutsal bildikleri şeyi, yani nedir mesela? İşte kutsal kitapları, Kur'an-ı Kerim, Allah, peygamber, bunları bile Kendi siyasetlerini pazarlama aracı olarak kullanıyorlar. Hırsızlık yaparken inşallah maşallah diyorlar mesela. Yani Allah'ı erketede tutarak. Yani bu adamların hiçbir ahlakı yok. Bu adam İsmail Haniye'ye mi yönelik olarak ahlaki bir pozisyon geliştirecek? Yani biliyor ki bunların tek niyeti iktidarlarını devam ettirmek, iktidarı devam ettirmek istemelerinin sebebi de kurulu bir düzenleri var. Ciddi bir hortumlama içerisindeler. Türkiye'yi tamamen sıfırladılar. Buna devam etmek istiyorlar. Doğru politika nedir peki? Türkiye'nin bu işi düzeltmesi için ne yapması lazım?
Hı hı.
İlk etapta Türkiye'nin âli çıkarlarını ön planda tutan bir dış politika formülasyonuna ihtiyacı var. Bu nedir? İlk evvela bütün çatışma halinde olan taraflar için kredibilite kazanabilmesi gerekiyor. Yani inandırıcı hale gelebilmesi gerekiyor Türkiye'nin. Eğer diplomatik anlamda ağırlık sahibi olmak istiyorsa. Yani bu nedir? İsrail'le de diyalog kanallarını açık tutacaksınız. Filistin'le de diyalog kanallarını açık tutacaksınız. Eğer amacınız bu çatışmanın sona ermesi ve kalıcı bir barışsa buna yönelik çalışacaksınız. Bunu tabii ki
Ama petrol kanalları açık tutuyor.
işte <laughs> petrol kanallarını bu noktada kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bakın, uluslararası ilişkilerde barışı sağlamanın en önemli yolu işbirliğini arttırmak. Böyle bir denklemimiz var uluslararası ilişkilerde. Bunu dış politikaya uyarladığınız zaman diyeceksiniz ki bakın, işbirliği bizim için daha karlı bir şey. Çatışma daha fazla zarara sebebiyet veriyor. O yüzden işbirliğini arttıralım. Yani bu mottoyla, bu prensiple dış politikayı inşa etmeye başlayacaksınız. Ama Erdoğan bunu yapmıyor. Erdoğan şunu yapıyor. Biz İslam ümmetiyiz. Biz ümmi bir ümmete yönelik bir dış politika geliştiriyoruz. Ulan sen İslam ümmeti tarafından mı Cumhurbaşkanı seçildin? Senin böyle bir siyasi yükümlülüğün yok. Zaten ümmet denilen olay kalmamış. Birinci Dünya Savaşı'nın sonundan itibaren sınırlar nasıl bölündüyse aynı şekilde her ülkenin kendi çıkarları var.
Hı hı.
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin ayrı çıkarları var. Katar'ın ayrı çıkarları var. Suudi Arabistan'ın, Yemen'in, Ürdün'ün, İsrail'in, Türkiye'nin, işte ne bileyim Libya'nın, Fas'ın her birinin ayrı çıkarları var. Buna göre hareket ediyorlar. Sen şimdi bunları eğer bir potada birleştirmek istiyorsan bu pota bir entegrasyon projesi olabilir. Nasıl yaparsın? Ekonomik işbirliğini arttırırsın, karşılıklı bağımlılığı arttırarak ülkeler arasında barışı sağlamaya yönelik hareket edersin. Sınırları açarsın, ticareti geliştirirsin. Anlatabiliyor muyum? Bunlara yönelik ve Türkiye buradan istifade eder.
Evet.
Ne yapar? Dış ticaret açığını kapatabilecek fırsatlar elde eder. Daha fazla fosil enerji kaynaklarını üretir. Daha çok turizm çekebilir. Kendisi içinde bir kazan kazan atmosferi oluşturabilir. Şu anda böyle bir durum yok. Şu anda yalnızlık, yalnızlığa itilmiş vaziyette ve ekstremizme itilmiş vaziyette.
Evet. Burada Hocam konuyu artık bağlarsak şimdi elini attığı yer kuruyor dedik ya, hani bu Orta Doğu'yla işte Mursi ile işte o süreçte başlayan Mursi, arkasından işte Gazze, bugün sonuç itibariyle Gazze'nin perişan hali ve liderinin de bugün öldürülmüş olması ile birlikte ve Suriye, yani her yer kurdu ve perişan, taş taş üstüne kalmadı.
Tamam. Evet. Evet.
Burada gaz verip yani bir taraftan da hani bakın Twitter mücahitleri de var. Yani Twitter'dan işte şöyle yapın, böyle yapın falan şey yapın. Erdoğan da meydanlardan bağırıyor, çağırıyor ama sonuç ortada hep yani. Taş taş üstüne kalmadı el attığı yerlerde. Burada gaz verip ortada bırakmayı siz analiz ederken muktedir olamama değil. Bu niyetinin olmaması, gaz verip ortada bırakması iç siyaset politikasının geri olduğunu mu söylüyorsunuz net olarak?
Kesinlikle, kesinlikle bunu söylüyorum. Erdoğan'ın Orta Asya için
Ama hani halife görür kendisini, destekleyenler de belki görebilir ama yani ne yapsın Erdoğan? Gücü de yetmiyor, istiyor ama sonuç netice alamıyor çünkü güçlü değil Türkiye. Ne yapsın Erdoğan noktasında değilsiniz anladığım kadarıyla.
yani gemi trafiğini de mi istiyor? Petrol sevkiyatını da mı istiyor? Yani şimdi bakın, diplomaside şöyledir. İlk olarak askeri bir müdahaleyle başlamazsınız. Yani bir şey elde etmek istiyorsanız hadi bakalım hurra oldu, ordumuzla girelim şeklinde girmezsiniz. Ne yaparsınız? Mesela dersiniz ki ilk önce uyarırsınız. Doğruyu söylersiniz. Normatif değerlerinizi diplomatik bir dille karşı tarafa ifade edersiniz. Baktınız ki karşı taraf bundan anlamıyor. Dersiniz ki o zaman ekonomik ilişkilerimizi gözden geçireceğiz. Mesela ticaret hacmimizi düşüreceğiz. Ya da vize serbestesi varsa vize serbestesini kaldıracağız, vize uygulamasına geçeceğiz. Veya bir sonraki aşaması ne olabilir? İşte diyelim ki böyle bir petrol ticareti varsa üçüncü bir ülkeyle onun üzerinde güzergahsanız o iki ülkenin arasında diplomatik kanalları açarak dersiniz ki ben buna sınırlama getireceğim. Yani kantarın topuzunu yavaş yavaş yükseltirsiniz. Bunların hiçbirini yaptı mı? Yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Bakın ticaret harıl harıl devam ediyor. Hiçbir problem yok. Niye? Çünkü bunu İslamcı oligarklar yürütüyorlar. Bu ticaretin kaymağını kim yiyor?
Hı hı.
İslamcı oligarklar yiyorlar. Yani dolayısıyla Erdoğan buralardan humus tokatlıyor. Anlatabiliyor muyum? Ciddi humus tokatlıyor buralardan. Para gelen şeyde Erdoğan için hiç bunun ne dini vardır, ne imanı vardır, ne Allah'ı ne şeytanı, hiçbir şey yoktur Erdoğan açısından. Para geliyorsa, cukka geliyorsa bir yerden bunlar için her şey meşrudur.
Evet.
İkinci nokta, ülkesini seven, halkını seven, memleketinin faydasına çalışan bir lider değil. Ya bakın bu çok önemli. Bu illa Erdoğan'ı desteklersiniz, desteklemezsiniz, siyasetini tasvip edersiniz, etmezsiniz bu noktası değil. Bu şahsiyeti bu adamın hiçbir şekilde Türkiye'nin çıkarlarını veya Türkiye halkının çıkarlarını birincil önemde Uygulamaz. Ne yapar? Her zaman kendi çıkarlarını veya kendi İslami örgüt yapısının, işte Müslüman kardeşler ağırlıklı o Türkiye'deki o milli görüş çizgisinin önceliklerine göre hareket eder. Bu da zaten çok kaypaktır. Ta milli görüş ekolünün en başından beri bunların zaten bütün fikirlerinde bir denyoluk var. Yani bu rasyoneliteden uzak. Mesela bir örnek vereyim. Erbakan döneminde hatırlayacaksınız. İslam dinarı, İslam NATO'su kuralım, İslam dinarına geçelim, İşte bütün İslam ülkelerinde bizim para birimimiz uygulansın falan gibi ütopik, hiç böyle gerçekle alakası olmayan hayaller peşinde koştular. Hatırlayacaksınız, Erbakan gitti Kaddafi'nin çadırında görüştü. Kaddafi'nin çadırında. Yani Libya Osmanlı'nın bir vilayetiydi. Sen Türkiye'yi nasıl bir kepaze duruma düşürüyorsun? Böyle bu tarz şeyler çok yaşandı.
Evet.
Dolayısıyla geldikleri siyasi ekol, işte o camilere giden milli görüş ekolü, bunun torunlarını anlattıkları, bu insanların torunlarını anlattıkları masallarda bunlar var. Bunları şehir efsanesi gibi çok önemli şeylermiş gibi anlatıyorlar.
Evet.
Bir şey daha ekleyeceğim, son bir şey. Bakın, Erdoğan ve bu rejim gitmezse Türkiye'yi çok büyük bir tehlike bekliyor. Bakın, Türkiye'nin çok düşmanı var etrafında. Suriye komple düşman. Kıbrıs'taki Rum yönetimi komple Türkiye'ye düşman. Yunanistan'ı düşman ettiler bu şeyle, biliyorsunuz işte en son geliştirdikleri politikalarla kendilerine düşman ettiler. İsrail keza, İran hiç haz etmiyor. Türkiye'nin etrafında müttefik ve dost ülkeler yok. Türkiye'nin etrafında Türkiye'nin kuyusunu kazmak isteyen ülkeler var. NATO'da da hiçbir etkisi kalmadı, hiçbir güvenilirliği kalmadı Türkiye'nin. Yarın bir gün Türkiye büyük bir hata olursa veya bir uluslararası kriz çıkarsa benim tahminim çok ağır bir Rusya tarafından işgal edilebilme riskiyle karşı karşıya. Aynı bu Osmanlı'nın 1900'lerin başındaki durumuna düşmüş vaziyette. Bu İttihatçıların Türkiye'yi o dönemin Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl batırdığı dönemi hatırlayacaksınız.
Hı hı.
2-10 yıl içerisinde Osmanlı'nın topraklarının çok önemli bir bölümü kaybedildi. Bugün Türkiye böyle bir noktaya geliyor. Bunun engellenmesi için, yani Erdoğan'a karşı olmak, Erdoğan'ı sevmek veya bunun siyasi rejimle falan alakası yok. Bu tamamen Türkiye'nin beka meselesi haline gelmiş vaziyette. Bu adamın mutlak surette bu dış politikasının rektifiye edilmesi, düzeltilmesi, gözden geçirilmesi lazım. Aksi takdirde sonu hiç hayırlı değil.
Evet. Peki. Yayının sonuna geldik. Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman, teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.